Fatma, Fatma kızım. Mahmut. Mahmut. Neredesin? Çocuklar, Mahmut'u gördünüz mü?
Hayır.
Nerede abiniz, bulamıyorum.
Hayır. Bilmiyorum.
Hadi gelin de arayalım. Abinizi en son nerede gördünüz çocuklar?
Hiçbir yerde görmedik.
Hulusi sen gördün mü?
Görmedim.
Allah Allah, nerede bu çocuk ya? Hadi gelin de bakalım. Allah Allah, bu çocuk neredeydi anlamadım ki. Daha yeni buradaydı ya.
Bilmiyorum.
Şu odada mı yoksa?
Evet bakalım.
Bakalım ya hadi.
Anne abim buradaymış.
Mahmut burada mıydın? Bir saattir seni arıyorum. Mahmut. Mahmut? Oğlum ne oldu sana böyle?
Vampir geliyor, kaçın.
Fatma, Fatma kızım.